Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Ee, uzun bir aradan sonra <clears throat> pardon, ses konuşuyorum. Ya sessiz. Evet, uzun bir aradan sonra Wolf Team'e devam. Ee, çağrı yeni bir çağrı. Bu arada sessiz konuşacağım. Ya da sesimi kıracağım. Ses konuşuyorum, evet. Ee, çağrı yeni çağrı. Ee, bu benim arkadaşlar çar. Ee, bir ortak daha var, kuzeniz. Ama şey yani. E, çar ikimizin yani, ortak yok çarda, ikimizin çarı. Böyle on bir günlük M C falan. Dur ben göstereyim. Şöyle şu şekilde göstereyim. Dur. Böyle göstereyim. Çar da güzel lan. Güzel, harbiden güzel. Evet, ben kendi çarımı seviyorum. Şu şekilde. Dövme falan da kötü. Dövme yok zaten. Çanta boş. Dövme bunlar. Pençe çok iyi denilebilir. Karakter, özel eşya paketi bu. Kaç günlüktü lan bu? Ee, bir dakika, oyun atma sesi. Bir dakika. Ben açayım dur. Açayım oyunun sesini. Masaüstü bir sizde gözükecek mi bilmiyorum. Neyse, açtım. Arkadaşlar gerçekten uzun bir aradan sonra Wolf Team'e başlıyoruz sonunda. Ee, ya bir dört ay falan oldu değil mi lan? Aynen oldu. Şimdi bir odaya girelim. Ya ben ne zamandır Wolf Team oynamıyorum zaten. Bir üç hafta dört hafta ama üç hafta dört hafta deyince de zor yani. Sonra zor. Alışıyorsun, anlaşıyorsun. Yani oynayamıyorsun, alışamıyorsun. Yani. Şimdi bir insan insan yapalım. Ee, size televizyonun <laughs> sesi inşallah gelmez de fail olmaz. Hadi, hadi Nova falan hazır da. Bu arada kanalımız hakkında da bir ufak yine bilgi vereceğim. Arkadaşlar kanalımıza artık eski düzende devam edeceğiz. Benim şey vardı, tatile gittik falan da e, video atamadım. Dur yüzde yüz değil de şöyle yap. Benim her zaman kullandıklarım bu şekil. otuz dört yapalım. Nasıl hileniz? Ben senin hilene o O G'lerde oyunun yok. Ben senin ağzına, O G'lerde oyunun ağzına vurdu. Evet, daha mantıklı.
De bir kötü oynayabilirim çünkü yeni başladım ya. Ya yeni başladım dedim. Ne çok oy bayağı oynamıyorum ben ya. Ve zor alışıyorsun oyuna. Bir hile artık yeter ya. Ben video zor çekiyorum şu an yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen. Ha, bir abone. Neyse. Gireyim. S L. S L var. Evet. S L var ama artık kullana, kullanabilecek miyim ki ben? Bıçak zaten komple benim dediğim gibi. Yok, bir ortak daha var ama. Abi bıçak alıyordum ben hep. Öyle geziniyordum. O oyunun da ağzına tükürdüler ya. Hakikaten. Oyun battı. Bu arada ses kasacağım. Ses kasmayı bilenler vardır illa ki. La bir durun. Şuna bak. Biraz şeyle alıştıracağım kendime. Abi bu ne ya? Aa, ne oluyor? Kendi adamıma ne attım? Bunda bayağı zıplıyor lan bu da. Arkadaşlar bu arada Minecraft <sighs> o gelir. O gelir. O gelir, o gelir. O gelir. Neyse. Ee, işte kanalımızda e, Minecraft'ta işte Hexxit bunları düzene sokarak koyacağım. İlk başta e, arkadaşlar e, ilk önce Hexxit gelecek. Ardından e, Hexxit'e alıştıktan sonra artık bir on yirmi yok otuz bölüm falan. Çünkü ben bayağı oynuyorum. otuz bölüm otuz bölümde yirmi bölüm hepsi üç tane seri gelecek arda arda çünkü. O bir Türk iş hamle. Alım odası bu. Her neyse Hexxit gelecek. Yok Box ve Tekkit Lite. Sonra da multiplayer oynayacağız. Multiplayer yirmi kişilik server açacağız ve siz de gelebilirsiniz. Gelin hatta daha zevkli olur.
Evet. E ben oda bulamıyorum. Heh tamam. İkiye bir olacak ama sorun yok. Bu arada beni görürseniz e, arkadaşlık falan ekleyin yani kapışalım. Genellikle çünkü çağrıda şey oluyor. Diğer kuzenim. Ama ben ben aynı şeye giriyoruz yani o. Ama ben biraz bazen biraz fazla gidiyorum bir gün. Fena. Sen kafayı vur. Aa kafayı vurmuş. Ses kasacağım. Arkadaşlar gittiğimde ben çok konuşmuyorum. Çünkü ses kasacağım. Konuşmuyorum çünkü ses kasacağım. Özür dilerim. Bir sesim az gelebilir. Pardon. Bağırıyorum. Geçen ha geçtim. Şimdi ee, sesim az gelecek çünkü ses kasacağım, özür dilerim. Geber. Geber. De, niye kafadan almadık? O kadar tarıyorum. Abi bu Pedro Gomez'in de iyiymiş lan. Bayağı zıplıyor. Şey mi alsaydım Pedro yerine ya? Kurt avına gideceğim çünkü. Kurt avında karakter... Aa, aynen çok kötü olacak. Kurt avına bu video kaç dakika olur? Bayağı olur galiba çünkü. Bir saatlik falan değil de bir elli dakika falan. De adam yok. Şurada bir video çekiyoruz. Adam adam. Madam. Aa tara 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 tara. Allahu Ekber. Ya niye bozuyorsun? Vallahi gittik gittik gittik. Aferin. Aha beş can. Aha beş can. Vallahi beş can. Aha beş can. Bu genellikle beş canla ne yapıyordum? Ölüyordum. O adamı vurdu. Bak tam konuşmayacağım. Çünkü ses, burada da ses kasılmaz. Neyse. Düzgün videosu. Nasıl olsa uzun zamanda beni görmüyorsunuz. Tabii görmek de istiyorsunuz mu bilmiyorum çünkü videolarımı belki sevmeyenler olabilir. Bu arada bir aboneyiz. O arkadaşa teşekkürler. Ee, de sen ben sürekli farklı bir neyse söylemeyeyim. Neyse boşver. Bu arada güçlü kullanıcının yüz öldürme şeyi dolmadı daha. O yüzden sıfır ölü, ölümdeyim. Abi sen iki, sen öl bir. Sen de öleceksin. Abi şu fare takılı takılıyor. Abi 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 abi. Ben bir beş dakika mikrofonu kapatacağım.
Evet. Evet. <clears throat> Durdurun arkadaşlar. Bir şeye bakmam gerekti. <clears throat> Bir sessiz olabilirim. Çünkü misafir geldi. Şu şans sıfır. Evet, daha demin çok fena kafa yaptık. Siz de gördünüz mü? Ben söylemeye gerek yok. De şansa mı ben mi isteyerek yaptım onu bilmiyorum. Abi atmasana da dakika bir istek. Şöyle yapanlar gıcık oluyor. Tabii ben de yapıyorum da. Ee, işte şu film serisi bir yirmi bölüm falan olsun da. Sonra dediğim gibi Goley falan filan Minecraft serileri böyle gelecek. İlk önce bir şu Wolfteam serisi bitsin, sonra rahat olalım. İşte şu anda rahatız da. Ben saçmaladım, dur. Çok konuşmayacağım. Oyuna odaklanayım. Ah. yüz elli yedi yan. Ben bunu öldürebilir miyim? Abi kafa atmadım mı lan? En azından isabet de mi almadı? Zaitsev de kullanamıyorum ya. Daha deminki kesin baldır galiba. Şu Uzas vallahi başım başımı şişirdi şu Uzas. Nasıl sesi var ya silahın. Tamam, bomba da varmış iyi. Siz yanın orada. Yan. Yan sana. Yahu niye öldürüyorsun? Aha. Birisi öldü. Yakınımda. Da nerede bu? Abi. Of. Delireceğim. Ya ben daha bir adam öldürdüm ya.
İlk defa oyun kasmıyor. Çünkü Fraps'ı kullan, Fraps yapınca F P S'sini düşürüyor ya. Vallahi Fraps'la video çekmem ben bir daha. Şu an kullandığım program iyi. Şu an çok iyi de ben yine de başkasını da kullanacağım. Ge-, geber abi. Sen ne uğraşıyorsun ki? Abi herkes de nasıl aynı özel versiyon olur? Nasıl olur? Tabii ki Wolfteam dağıttı. Wolfteam dağıttı, evet. Allah. Ay. Adam kafama attı. Çok sinir olurum çünkü. Ben Wolfteam oynarken hemen z-, zaman geçiyor. Abi dur bir ya. Kaç? Kaç? elli dokuz kaldı. Ben hemen bitirdim. Aa, sen de öyle de. Ben öldürmedim ama en azından sonra bize zorluk çıkarmaz. Tam mermiyi değiştirecektim. Değişmedi. Şöyle at. Adam orada kalır mı? Abi. Ben niye yapıyorum? Dur. Güçlü kullanıcıya ne zamandır gelmiyor da yeni alıştım ama hemen yüz öldürme şeyini tamam bitirdim. Neredeyse. elli dokuz kaldı. Daha sen öldürücüyle diyecektim. Hem kafadan hem dört canım kalmıştı. Ah, arkadaşlar sizlerle de V S atabilirim. Ee, adım göründüğü gibi Lates falan filan işte. Bir dakika, ben yine mikrofonu kapatacağım. beş dakikalığına bu seferki.